Pasliga'da ikinci sezon çeyrek final playoff mücadelesinin ilk maçında bir tarafta Nevarkuzen, diğer tarafta İldem Petrol vardı. Kıran kırana bir mücadele oldu abi. Ee, güzel bir galibiyet aldınız. Maçın son on dakikasına kadar altı kişi, altı kişi savaştınız ve mükemmel bir mücadele gösterdiniz saha içinde. Son dakikalarda da gelen golle de maçı penaltılara götürdünüz. Penaltılarda da Kubilay'ın kurtarmasıyla bizi bir üst tura çıkardı. Yarı finaldesiniz. Neler söyleyeceksiniz maç hakkında Caner abi?
Rakibe teşekkür ediyorum. Güzel maçtı. Maçın elli dakikası altı kişi oynadık. Bugün yani eksiktik. altı kişi oynamak zorunda kaldık. iki bir öne geçtik maç içerisinde. Sonra tekrardan üç ikiye geriye düştük. Onur son dakika oyuna girerek son golünü attı. Penaltılara kaldı. Seri atışlarda Kubilay kardeşimiz penaltıyı çıkararak, ben de penaltıyı atarak turu geçmesini bildik. Rakibe teşekkür ediyorum. Yarı finaldeyiz. Herkese başarılar diliyorum.
Bize Nevarkuzen ve İldem Petrol'e verdikleri mücadele için teşekkür ederiz. İldem Petrol yeni sezonda başarılar. Nevarkuzen'e ise yarı finalde başarılar dileriz. İyi akşamlar.